Komodo adasında doğuyorsun, çıkışsız bir sauna gibi hissettiren bir deliğin içinde saklanmışsın. O yumurta kabuğunu kırarken muhtemelen annenin nasıl göründüğünü merak ediyorsun ama burada hiçbir şey yok. Hayır, en başından beri tamamen yalnızsın ve bu işin en kötü kısmı bile değil. Komodo ejderi dünyasında kardeşlerin bile senin en büyük düşmanın olabilir. Belki de ilk çıkan olma şansına sahip olabilirsin, bu yüzden daha ilk nefesini almadan önce oradan bir an önce tüymen gerekiyor. Hayatın buna bağlıymış gibi en yakın ağaca tırman, çünkü gerçekten de öyle. Sadece kardeşlerinden kaçmıyorsun, senin gibi lokmalık bir atıştırmalığı hiç düşünmeden mideye indirecek aç yetişkinlerden de kaçıyorsun. Onlar için sen bedava bir meknuksun. İşte oradasın, bir ağaç dalına tutunmuş, dünyaya ilk kez gerçekten bakıyorsun. Şimdilik sadece ilk birkaç gününü atlatmaya odaklan, çünkü asıl macera daha yeni başlıyor. Önümüzdeki birkaç ay boyunca kesinlikle yere inmek yok, çünkü aşağısı tam anlamıyla bir orman, attığın her adım sonun olabilir. Sokakların zombi kaynadığı bir şehirde 50. katta yaşıyormuşsun gibi düşün. Evet, biraz öyle ama zombiler yerine yerde devriye gezenler senin kendi türünden, hareket eden her şeye saldırmaya hazırlar. Yine de tamamen savunmasız değilsin. İçgüdülerin, hızlı reflekslerin ve daha ilk günden devreye giren güçlü bir hayatta kalma içgüdün var. Üstelik sana miras kalan küçük bir numara da var, kamuflaj sanatı. Dökülen kahverengi ve yeşil pulların sayesinde yapraklara ve ağaç kabuğuna öyle bir karışıyorsun ki aç birinin seni fark etmesi çok daha zorlaşıyor. Bunu kendi görünmezlik pelerinine benzetebilirsin ama Hogwarts'taki büyücülerden kaçmak yerine birinin yemeği olmaktan kaçıyorsun. Bu aşamada hayatın tamamen hayatta kalma 101, yiyecek bul, saklan ve ne yaparsan yap, ağaçtan düşme üzerine kurulu. Beslenme düzenin, final haftasındaki bir üniversite öğrencisininki kadar çeşitli, bulabildiğin ya da yakalayabildiğin her şeyi yiyorsun, böceklerden ve küçük kertenkelelerden, kendi iyiliği için fazla yavaş olan ara sıra bir kuşa kadar. Her öğün bir zafer ve her gün yem olmaktan kurtulmak daha da büyük bir kazanç. Ama o ağaçta fazla rahatlama, çünkü yakında aşağıdaki gerçek dünyayla yüzleşmek zorunda kalacaksın ve bana güven, asıl ilginç şeyler o zaman başlıyor. Artık hayata tutunmak için bir dala sarılan o çaresiz yavru değilsin. Şimdi Komodo Adası'nın vahşi dünyasını keşfetmeye hazırsın. Yerde attığım ilk birkaç adım, bir bebeğin ilk sendeleyerek yürüyüşü gibi ama senin durumunda riskler biraz daha yüksek. Çalılıklarda çıkan her hışırtı potansiyel bir yemek ya da bir tehdit olabilir ve tüm duyuların tetikte. Bu temelde gerçek hayatta oynanan zorlu bir Minecraft gibi. Şimdi çoğu hayvan dünyasında bu noktada anne gelir ve sana işleri öğretir ama bildiğimiz gibi Komodo anneleri pek de şefkatli tipler değiller. Bunun yerine her şeyi kendi başına çözmek zorundasın ve bu da bolca deneme yanılma demek. Günlerin mini görevlerle dolu, habersiz hayvanları gizlice takip etmek, gizlilik hareketlerini pratik etmek ve daha büyük bir yırtıcının menüsüne girmemeye çalışmak. Bunların hepsi öğrenme sürecinin bir parçası ve yavaş yavaş da olsa işin püf noktalarını kapıyorsun. İlk başta avların, gizli bir yırtıcıdan çok saklambaç gibi geçiyor. Saatlerce pusuda bekleyerek, çalılıkların arasında kamufle olmaya çalışarak, kalbin davul gibi atarken potansiyel bir avın yanından geçmesini izlersin ya da çok daha tecrübeli bir ejderha tarafından avın kapılıp gider.
HFF, gösteriş meraklısı. Ama sonunda o ilk başarılı avını yaptığında, kertenkeleler ve fareler piyangosunu kazanmış gibi oluyorsun. Sen büyüdükçe özgüvenin de artıyor. Artık ilk ağacından daha uzağa keşfe çıkıyor, sınırları zorluyor ve genel olarak asi bir ergenin sürüngen versiyonu gibi davranıyorsun. Her geçen gün biraz daha cesur, biraz daha yetenekli oluyorsun ve başkasının yemeği olma ihtimalin de epey azalıyor. Ama her şey güllük gülistanlık değil. Doğduğunda kaçtığın o kardeşlerini hatırlıyor musun? Onlar hala buralarda ve şimdi klasik bir kardeş rekabeti zamanı. M ödülü. Yani hayatta kalmak. Komodo gençliğinden yetişkinliğe geçerken, dünyanın eskiden düşündüğünden hem daha büyük hem de daha küçük olduğunu fark ediyorsun. Da geniş ama aynı zamanda en iyi avlanma alanlarını sahiplenen başka ejderhalarla dolu. Artık kendi bölgeni bulma zamanı. Bunu ailenin bodrumundan çıkıp ilk evine taşınmak gibi düşün. Tabii ailenin hiç bodrumu olmadı ve ailendekiler seni bu zamana kadar yemeye çalışıyordu. Bölge bulmak, tükenmiş bir konserdeki son boş koltuğu kapmaya çalışmak gibi. Şans, strateji ve muhtemelen bir iki kavga gerektirir. Komodo adasında kilometrelerce engebeli arazide dolaşacak, o mükemmel yeri arayacaksın. Potansiyel bir bölge bulduğunda asıl zorluk başlar, orayı kendine ait yapmak. Saatlerce yürüyüp mükemmel yeri bulduğunu hayal et ama oranın senden iki kat büyük bir ejderha tarafından çoktan kapıldığını görüyorsun. Şimdi bir seçeneğin var, pazarlık yapmayı denemek ki dürüst olalım, bu iş kavga ile bitecek ya da yoluna devam edip daha az kalabalık bir toprak parçası ummak. Artık kendi bölgen var, bu arada tebrikler, tam teşekküllü bir komodo ejderhası olarak günlük rutine alışma zamanı. Programın avlanma, devriye gezme ve uyku arasında bir karışım. Balbalayka. Enerjini boşa harcamazsın, bu yüzden avlanırken büyük oynarsın. Haftada bir büyük öğün senin tarzın, günlerce seni tok tutacak bir şey. Hedefin geyik, yaban domuzu ya da arada bir su mandası. Avlanma tarzın tamamen sabır ve hassasiyet üzerine kurulu. Pusuya yatarsın, manzaraya karışıp mükemmel saldırı anını beklersin. Ödülün akşam yemeği, kaybetmenin bedelinin ise bir gün daha açlık olduğu yüksek riskli bir saklambaç oyunu. Ama başarılı olduğunda beklemeye kesinlikle değer. Bir kral gibi ziyafet çekeceksin ve ardından şükran günü uykusunu kısa bir şekerleme gibi gösterecek bir yemek komasına gireceksin. 7 ila 10 yaş civarında tam olgunluğa ulaştığında etrafta dolaşan diğer dişi komodolara daha fazla dikkat etmeye başlarsın. Bu çiftleşme isteğinin devreye girdiği an. Çiftleşme mevsimi tam anlamıyla nihai bir flört oyunu gibi. Potansiyel eşleri hem merakla hem de temkinle süzüyorsun. Erkek ejderhalar için rekabet çok çetin. Hanımlara değerini kanıtlaman gerekiyor ve bu da gücünü, boyunu ve hayatta kalma becerilerini sergilemek anlamına geliyor.
Eğer bir dişi senden etkilenirse, belki de çiftleşmek için sana yeterince yaklaşmana izin verir. Sakın şansını berbat etme, çünkü rekabet zorlu ve kardeşin de sırada bekliyor olabilir. Başarıyla çiftleştikten sonra işin tam olarak bitmiş sayılmaz. Eğer dişiysen, yumurtalarını özenle seçilmiş bir yere bırakır, onları yırtıcılardan korumak için derinlere gömersin. Bundan sonra ise tekrar yalnız bir hayata dönersin, yeni nesli tıpkı senin yaptığın gibi kendi başlarının çaresine bakmaya bırakırsın. Bir şekilde 10 yılı geçtin ve 15 yaşına kadar geldin. Tebrikler. Komodo ejderlerinin vahşi dünyasında bu dişlerin sapasağlam 90 yaşına ulaşmak gibi bir şey. Ama işte şöyle bir durum var, artık eskisi kadar hızlı değilsin ve o bir zamanlar etkileyici olan kasların da artık o kadar güçlü değil. Her bir yaranı, pullarındaki her bir izi hak ettin ama artık hayatta kalmak kaba kuvvetten ziyade deneyim ve bilgelikten gelen farklı bir güç gerektiriyor. Ve yaşla birlikte yeni zorluklar da geliyor ve bugünün geleceğini biliyordun. Daha genç bir başka ejderha senin bölgeni istiyor ve bu savaş belki de senin sonun olabilir. Genç ejderha hevesli, güçlü ve hatta sana kendi bölgeni ilk kez almaya çıktığın zamanı hatırlatıyor. Belki de kendi oğlundur, kim bilir. Kim bilir, Komodo ejderhaları pek de iyi ebeveyn sayılmaz. Bu dövüş, daha önce yaşadıklarından farklı, daha yaşlı ve daha bilge olsan da aynı zamanda daha savunmasızsın. Rakibin hızlı, acımasız ve her darbe bir öncekinden daha sert geliyor ama kolay kolay pes edecek değilsin. Derinlere iniyorsun, yıllar boyunca öğrendiğin her numarayı ve sahip olduğun tüm gücü kullanıyorsun. Sonunda sonuç neredeyse burun buruna. Belki kazanırsın, rakibini son bir kez daha uzaklaştırırsın ya da belki kaybedersin, hırpalanmış ama yıkılmamış bir şekilde bölgenin kenarlarına çekilmek zorunda kalırsın. Her iki durumda da bu dövüş sonun başlangıcını işaret ediyor. Yıllarca yerini korudun ama artık güç dengesinin değiştiği açıkça belli oluyor. Orman acımasız bir yer ve en güçlü olanlar bile sonsuza kadar hükmedemez. Yıllarca bölgeni yönettikten sonra son bir kez kükremeni salarsın. Ve şimdi zamanın ağırlığını omuzlarında hissederken ormanın seninle ya da sensiz devam edeceğini biliyorsun. Son yaklaşırken hayatta kalma mücadelesinden uzak, güvenli bir yerde dinlenmek için sessiz bir köşe bulursun. Yere uzanırsın, güneşin pullarının üzerinde bıraktığı sıcaklığı hisseder ve gözlerini kapatırsın. Dünya dönmeye devam eder, döngü sürer ve bir yerlerde yeni bir ejderha yumurtadan çıkar, senin az önce tamamladığın yolculuğa başlamak için hazırdır.